Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir günlerden salı. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi Dikili Adnan Menderes Caddesi'nde şu anda yoğun bir araç trafiği var. E, gerek yayalar gerek araçlar e, akışta zorlanmalar yaşıyorlar. E, ayrıca araçların yol kenar, özellikle Adnan Menderes Caddesi'nde sağlı sollu park etmeleri de tabii e, sıkıntı yaratıyor. E, bu durumdan vatandaşlar oldukça muzdarip durumda, zor durumda. E, yetkililerin bir an evvel buna bir çözüm bulması isteniyor.
Çek abi çek. Rezilliği çek onları.
Çek hocam hocam. Hocam çek, çileye bak.
Kolay gelsin.